Merhaba arkadaşlar, bugün bir uçak yap oynuyoruz. Ben ufacık geliştim. Ufacık. Sadece ufacık. Çok oynamadım zaten. Çok da ileri gidemiyorum. Şimdi zaten param az var. Bunlarım var. Aa, yakıt almışım. Yakıt koyayım. Yani bunlarım var sadece. Şimdi başlatalım. Ha, çok şeyim yok yani. Allah. Biraz hızlıyız. Tamam, gidiyoruz. Burada aa, balonlar falan var. Öyle uçan. Aa, alınıyor muydu lan o? Çarpacağım diye korktum. Alayım ben şunların hepsini. Alamadım. Ver onu bana. Çarpıyorduk. Yakıtımız da var, iyi. Şunu alayım ben. Allah. Top top top. Bir top. Tamam. Ay, azaldı biraz yakıtımız ya. Aa, biri var lan. Hı! Allah. Geçelim şuradan. Böyle. Bazen yüklenmiyor. Düşüyor muyuz? Yok, düşmüyoruz. Aa, yakıtı bitti. Yakıt bitti. Yakıt bitti. Evet, bitti. Yakıtım bitiyor. Yakıtım bitiyor. Yakıtım bitiyor. Ya! Öldüm. Evet. Hı, neyse, eklemeyelim. Bu bana şey versene, kanat. Bir tane şey alıyorum. Pervane ver. Sen de istemiyorum. Aldım. O bayağı para gitti. Hmm. Aldık. O Better Wing. Metal na nam namlu blok. Daha iyi falan. Tamam, Better Wing'i şuraya koyalım. Okey. İyi, güzel.
Takviyeli blok. Ha, neydi ya? Kuyruk ha. Çok küçük kuyruk. Tamam, koyduk. Ee, buraya. Ay yanlış koyduk. Ha. Ee, kanatlar niye böyle? Alabiliyor muyum? Ha, tamam. Buradan pervanemiz var. Tamam. Daha iyi yakıt koy. Şuraya koy. Pervaneyi nereye koyacağız? Oo, mük oldu. Mük oldu. Güzel. Şimdi oturak. Aynen de elli tane şey geldi. Havalandık. Gidiyoruz. İplere deyince acaba ölüyor muyuz? Ölüyorsak kötü. beş bin mesafede iki yüz nasıl veriyor? Çok fazla bence. beş yüz neyse. Onun kuralları. Ama az para geliyor yani biraz. Yakıt bitiyor, azaldı yakıt ya. Bir de ölemeyiz. Ölmememiz lazım. Ölmememiz. Ha, yakıt düşüyoruz. Olabildiğince tamam, geçtim geçtim eski mesafe. O arasından geçtik, güzel. Biraz da şöyle. Hayır, değmeyeceğiz. Değiyorsa hayır. Olabilir düz derken öldük. Bu ne? Aa, aa on yıldız geldi. Yok, para falan geldi. Hmm.
Ha, param yetmiyor. Better Wing aldım. Kuyruk alamıyorum şu an. Şuraya koyalım, onu oraya koymuştuk şuraya. Namlu yakıtı. Oo, güzel. Oh güzel. Bir sürü yakıt var bizde. Artık daha çok süzüleceğiz, bir de daha hızlı gideceğiz. Hem daha çok süzülüyoruz hem de daha hızlı gidiyoruz. A Allah çarptık. Çarptık. Hızımız düştü. Hayır. Hızımız düşüyor. Arttır hızı. Arttır hızı. Böyle mi gidiyoruz? Biz de böyle gidiyoruz. Evet tamam. Maksimum hız şu an. Olabildiğince hızlı şu an. Maksimum bu kadar gidiyor. Hı. Ne oldu? Ha. Aa, question. Aldım. Güzel. Bayağı fazla gittik ha bu sefer. Şuraya geçersek. Evet. Yani rekoru geçeriz. Evet geçeceğiz büyük ihtimalle. Evet geçeceğiz. Biz buraya süzülerek gelmiştik. Ve biz süzülerek daha çok gideceğiz bir de yani düşünün. Biz, biz süzüleceğiz yani. Tam dallar olmadığı yerde ölelim. Hızı azalt. Ranla ranla. Ranla. O, çarpmayı beklemiyordum oraya. Ne geldi? Hiçbir şey yok. Yok ki. Yok bir şey.
Bana daha iyi fan ver. Bir de Better Wing ver. Güzel. Fanı nereye koyacağız? Hmm, blok, blok. Blok ver bana. Para etmiyor ki. Takviyeli blok mu alsam? Tamam, bir tane beş liralık alayım ben. Koydum. Daha iyi fan. Dırırırırırın. Uçuyoruz. O iki yüzle gidiyoruz lan. Güzel. Toplardan daha hızlıyız. Ona doldurup ateşi gidene kadar. Ö. Değiyor az. Burada iyi para kazanırız ha. Güzel. Dön dön dön. Buradan ha. Güzel. on bin gittik şimdiden. on bir, on bir bin. Güzel. Allah. Çarpıyorduk. Ama yakıt burada arızalamaz ama ya. Yakıt çok azaldı. Pervaneden dolayı, evet. Pervanelerden dolayı. Pervaneler çok yakıt harcıyor. Pervaneler çok yakıt harcıyor. Mesela şu per öndeki pervane çok yakıt harcıyor. Hadi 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 hadi. Hızlanın, yerdeymişiz. Oo, geçtik geçtik geçtik. <laughs> Geçtik. Son saniye geçtik ha. Hmm, nerede namlulu? Gelmemiş ki. Hmm. İyi fan yok. yedi metal blok. Ben şey alacağım. Alsam metal kuyruk alayım. Bir tane. Daha iyi yakıt alayım.
Ben takviye blok alayım. Tamam. Bitmiş zaten. Pervane alayım. Bütün depoları ver bana. Kanatları ver. Tamam yeter. Hmm, yakıt, pervane, takviyeli blok. Koy. Güzel. Hmm. Hmm. Başlat. Uuu, çok hızlıyız. Vın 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 vını vın vın diye gidiyoruz. Bayağı geliştik ha, güzel. Bu aslında bu iki yerden sonra direkt e, şey geliyordu böyle topraklı yer, sonra bu morlu yer geliyordu. Yani değiştirmişler. Allah. Gidelim. Çarpmadan. Top atmayın bana, ben iyi insan. Güzel, mağaza yenilenmiş. Mağaza yenilenmiş. Yakıt yetmeyecek. Yakıt yetmedi. Evet. Maalesef ki yakıt yetmez, yetmedi. Hadi geçeceğim, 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 geçeceğim. Geçtik. Hoppa. Altın mesafe, altın. Oğlum hayatta kalmam lazım.
Oh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ah lan. Bug'a girmiştik ne güzel. Kaldım ben. Kaldım. Hacı ben kaldım. Ee. Evet. Kendi kafamla birlikte videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, yani ani bir kapanış oldu ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Ee, video bu kadardı yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.